You want us to take down Anton's ships? We're goddamn fishermen.
Then leave us to die again, compadre.
The fuck are you doing?
Try it. It's fun.
What's the plan, Jefa, for Anton to see us from the fucking capital?
Yes.
Well, it's working.
You've got twenty minutes until Anton's forces come. So you better start running. Go. I said run! Rules of the guerrilla, Juan Cortez. A revolution is not won by the fearless.
It's won by the feared.
What does Anton Castillo fear? Free elections, free expression, free outcasts. A Yara free of Castillos. But he will fear nothing unless you are willing to die for your freedom today. Not when we have more believers or more guns, today. Because today I'm going to punch a hole through Castillo's warships. I am not fearless. I am scared as hell. But I promise you one thing. I will be feared.
Viva Libertad.
Viva Libertad.
Viva Libertad.
Let's go home, guerrillas.
Does she know what she's doing?
Who cares, Dani? She knows what we need. See you from the sky, guerrilla. You copy?
You get that chopper up and running.
See, but there's an anti-aircraft cannon blocking the airspace around warships.
Okay, Juan. I'll take it out.
Sirvió, because if it gets me, I'll make sure my fiery corpse comes down on you like a meteor.
Şimdi birinci silah, e, silahlara bir şey yapamıyorum maalesef. Yani bakıyorum şöyle, yapabileceğim hiçbir şey yok. Hepsinin üstü kilitli. Şunlara bakayım aynı şekilde. Ne bir silahım var. Aa, tabanca gelmişti lan, yan silah. Böyle bir tabanca vermişler. Ben bunu daha çok seviyorum ya. Kafaya tek atıyor. Belki bu da kafaya tek atıyordur da. Şarjörü yirmiymiş. Atış hızı sekiz yüz altmış dokuz. Bununki beş yüz. Bir şey diyeyim mi? Ben, ben benim tabancayı tutmaya devam edeceğim ya. Buna bir susturucu takarız ileride. Tabii ki böyle iğrenç susturucular değil de daha gerçekçi bir susturucu. Mesela bu olabilir. Bunu kullanırım ya ben. Sevmiyorum bu tarz şeyleri. Onun dışında herhangi bir şey elleyemiyoruz. Hadi göreve gidelim. Biri bana fotoğraf mı atıyor? Dur. Artık. Bu ne? Uçak savar topunu havaya uçur. Ya bizim eleman helikopterli. Ee, uçak savarı havaya uçurmam gerekli. Eğer hava desteği istiyorsan onu havaya uçurman gerekecek.
Yaparız. Benim paraşütüm vardı da wingsuit olsa direkt uçardım buradan oraya. Neyse atlarla gideriz ya. İnşallah bu oyunda da vardır wingsuit.
Come on.
Dani, I wanted to tell you something.
Hell of a speech you gave.
Listen to me. Whatever happens now, I wanted to thank you for everything you've done for Libertad and for me.
Thank me once we've blasted through Castillo's blockade.
See you on the other side, Dani.
Uçak savar sahasına geldim. Bir tane nöbetçi var ileride.
¿Qué es eso?
Benim atım niye anırıyor ya? Gel bakayım. Uçak savar. Top. Tank.
Okay. Careful, Dani.
Nasıl yani ya? Oğlum kafasına sıkıyorum amına koyayım ya. Neyse. Bunun da kafasına sıktım ha. Demek ki atmıyormuş kafaya. Ha siktir. Buradan geçer mi kurşun? Eski oyunlarda geçiyordu. Hava sahası ele geçirildi derken amına koyayım ben patlatmadım ki bunu.
Go on.
Hayır, bombası attı eleman bana, ona patladı.
Hey, Juan. Anti-aircraft cannon's out. The sky is yours.
Now go get those ships, and Juan will be your avenging angel of death.
Öldüm.
Whatever. As long as you got my back.
Ha! I've got your back, a fresh cigar, and twelve thousand rounds of divine wrath. Vamos echando!
Bu Z'yi de... Ne? Vay amına koyayım, cam basmak için adam sigara içti ya.
Clara, I'm close to Castillo's ships.
Muy bien, Dani. You'll be boarding those ships as our assault element. Julio, where are you?
I'm in the lighthouse, sitting pretty with an R P G in perfect line of sight to the ships.
Want to hear your voice, Raisa.
Top of the tower, round in the chamber, scope dialed in.
One.
Buckle up, guerrillas! Air Juan is in the skies and my bullets are hungry.
Remember, we take those ships and we punch a fucking hole straight to our island. We get one shot at this, Libertad. See you on the other side.
Öteki tarafta görüşürüz diyor. Bu gemiyi mi alacağız? Güzelmiş. Ben bir silah buldum. Silah mı silah deseni mi tam anlamadım. Bakayım. Vallahi lazer iğrenç görünüyor. Yani severim çoğu oyunda lazer çok cool görünür. Ama bunda inanılmaz rezalet görünüyor. Ben çıkartacağım bunu. Vallahi güzel görünse takardım da güzel değil. Gerek yok. Lan şu oyunda şunu yapmayı çok seviyorum ya. Sen kimsin lan amına koyayım bu?
Danny, you'll want to use your camera to check out the defenses on those ships.
Look before you leap.
Atlamadan önce derken.
If Lita was with us now, she'd be smiling. And halfway to those ships already.
If Lita was here, I'd kick her ass for keeping you a secret.
Alarmlar var.
Take care of yourself, Julio.
Galiba gizlice dalacağım bu gemiye. Ee tamam gördüm. Gemileri temizle ve emniyete al diyor. İki tane gemiyi temizleyip emniyete alacakmışım. Şurada merdiven var. Aa burada. Ee, yara. Espri yapacağım da yani bu kadar ucuz espriler bana göre değil ya. Hadi gidelim. Atlayayım mı? Herhalde öncelikle ben sessizce gitmeyi deneyeceğim gemilere. Ee, alarmları öttürmeden. Eğer beceremezsem de bizimkiler dalacak arkamdan. Değil mi? İnşallah. Ben galiba atlayacağım buradan. Öyle mi? Bilmiyorum, paraşütü daha önce hiç kullanmadım. Hop. Space'miş. Şurada da bir lavuk var. Onu da spotlayayım. E canım insene buradan. İlla yukarıya kadar çıkartacaksın bizi. Susturuculu tek silahım bu. Kafaya tek atmadığı için en son aramız birazcık kötü kendisiyle.
Clara, I'm on board.
This is it, Dani. Clear those ships and don't be afraid of using their own weapons against them. Those turrets pack one hell of a punch.
Taretler. Şu mu taret? Bu taretleri ortadan kaldırmam gerekli. Alarmları da. Sessizce almayı deneyeceğim ya. Gittiği yere kadar sessizce ilerleyeceğim.
This is Vasquez. All clear. Nothing to report.
O ne? Gördün mü lan? Koşuyor hemen. Ha, R P G'li görüyor.
<laughs> Aman koyduklarım. Hey. Sakin ol. Oğlum elemanlarda bir kişi ölünce yapıştırıyorlar ya hemen üstüme. Buradan kurşun geçer mi deneyeyim mi? Yapma. Şu elemanı da alabilir miyim? O zırhlı gibi geldi bana. Onu bıçaklamayı deneyeceğim. Kameralar da varmış etrafta. Alarmları da kapatmam gerek. Kim görüyor?
Carrillo! Captain wants the bird ship scraped off the antenna again. Carrillo!
Kamera görüyor az kalsın. Tarıyor dediği eleman galiba benim vurduğum dört kişiden bir tanesi.
Raul, come in! Raul, you copy?
Raul. İyi mi acaba kendisinin durumu şu an?
Mierda, I need more sleep.
Sus lan amına koduma bak. Hemen bağırma peşinde ya. İlk gemiyi sessizce alabildim.
Impressive, Dani. No one on that boat saw you coming. Can you do it again?
Let's find out. Adios, reinforcements.
Hey, Carrillo! Saw your girlfriend off the port bow. Oh, wait, that's a whale.
Orospu çocuğunun yaptığı espriye bak.
Better take out that camera.
Burada bir tane daha mı kamera var? Ha, alarm varmış. E, temiz zaten burası. Gerek var mı alarmları kapatmaya? Yok zaten temizlemiş sayılıyorum şu an bu gemiyi. Diğerine gitmem gerekli. Suyun altına ışık tutuyorlar ama inşallah görmezler. Dur, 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 bakma, bakma, bakma. Avradına soktun. Ne bakıyorsun bu tarafa? Beni uğraştırmaktan başka hiçbir vasıfları yok bunların. Görünmüyor ki kafası amına koyayım. Kafasını sokmuş böyle aşağıya bakıyor it oğlu it. Bu elemana vursam bu eleman görür büyük ihtimalle. Dur kalktı. Atmayı deneyeceğim burada tüh. Görecek, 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 gördü. Çok güzel. Şimdi uygun bir kurşun atma açısına ihtiyacım var benim.
Find them. Will not let them
Ee, yok mu başka birisi? Bu kadar mı bu gemi? Gerçi deminki gemi de bu kadardı.
Temizledim iki gemiyi de.
Are we done? Clara, it's over. Let's get the fuck out of here.
We couldn't have done it without you, Dani.
Dur, taba bastım kazayla.
<laughs> Even though you clearly didn't need us.
We're not done yet. I'm going to hang back, set charges, and make sure those ships are blown to shit.
Check in when you're done, Julio. Dani, I'm on my way to pick you up.
Hmm. Mayınları temizliyorlar oradaki.
Viva Libertad, Dani. We did it, Dani. That was the difference. What's your plan when you reach America?
Me and my friend Alejo were going to work shit jobs until we could scrape up some money, open a body shop. If the Yankee blockade taught us anything, it's how to keep things running when you got nothing.
That's the dream? Sure, Yankees might pay you to park their cars or pick their fruit, but you'll never be one of them. The American dream doesn't come in our color.
Okay, if we're shitting on dreams, what are you going to do if you win, Presidente Garcia?
The next president won't last six months before they are assassinated.
Wait, what?
It's the truth.
Won't free elections solve that? What happened to your list?
It's a vision, Dani. But I'm not as naive as you think. This revolution will free Yara, but won't fix it. When we take the capital, Yara will be burning. Will be civil war, factions, warlords, foreign-backed coups. Take your pick.
Yarans will be killing Yarans for a generation.
Uh-huh. This fight will take the rest of my life. Yara is stuck in a cycle of tyranny and revolution. My job is to show us how to break it.
This isn't a dream, is it? You have to do this.
What makes you say that?
No one would choose this.
No, Dani. Everyone who follows me, who joins Libertad, chooses this. But you know, I can really see you stocking shelves in one of those giant Yankee supermarkets.
<laughs> Fuck you.
No, no, no. I just think you'd look good in a little uniform, name tag, maybe a fancy apron.
Leave me out of your fantasies, Clara.
Bienvenidos a mi casa.
My favorite guerrillas.
I missed my island. Tonight we celebrate.
I'm sorry, Jefa.
What's wrong?
Julio never checked in.
Vay amına koyduğum yakalanmış.
Libertad will kill you fucking True Yarans! Traidores! Criminales! Puta.
Mio, the difference between a true Yaran and a fake Yaran, it can be hard to see, but it's there. A true Yaran understands that loyalty to country is key to his survival. Not justice, not love, not even family. Loyalty to a vision that looks beyond themselves.
Come mierda.
Fake Yarans love to be the outcasts. They are addicted to their selfish perversions. Chaos, lies, like wild dogs. But dogs can be broken. They can serve paradise. And if a dog refuses to break, like Julio here, like Clara Garcia, like Libertad, then we must put them down.
Papa, you've proved your point.
Put Julio down. This is a difficult step to paradise, Mio, I understand. But when you achieve our vision, I promise you, there will be no more steps.
I'm coming, Lita.
Fine. Then, enjoy the show.
Hmm. Oğlum da diktatör yapmaya çalışıyor kendisi gibi. Bu adamı sevmezdim de yani sonu da böyle olmamalıydı. Elemanın son anını hatırlıyorum. Elinde roketle gemilere bakıyordu. İçinde bir öfkeyle.
Julio checked in.
Proof of death. Join your friend Lita in a suite hereafter.
I keep my promises, Dani. You wanted a boat, you got a boat.
It's a beautiful piece of shit, but it'll get you to a Yankee beach. One with the naked fatties.
You two are just gonna let me leave. Bullshit.
You could have sold us out a long time ago. You're my best guerrilla. I can't promise you victory, I can't even promise you survival. What I can promise you is this. You are the lucky one.
That usually work?
fifty fifty.
Öf be, tekneye bak.
Mi pinga. I bet this fucking boat will sink halfway to Miami.
Vay be. Koltuğu da çok güzel. Yolcu olarak gir. Ne diyorsun? Sürülüyor mu lan bu? Vay amına koyayım. <laughs> Git bakayım. Yo, yolcu olarak girdim ben. Sürücü olarak gir. O motormuş, ben bunu koltuk sandım amına koyayım. E gideyim Amerika'ya. Ne taraftan gidiliyor? Ne? O gerilla operasyon gel benimle falan filan. Siktir et, ben Amerika'ya gidiyorum. Daha güçlü olmak için rejimin üstesinden gelin. Bunu yapmak için operasyonları tamamlayın. Askeri hedefler, askeri malzemeler, kaynaklar falan filan. Bildiğimiz Far Cry. Neyse. Ya bana bağlı olsa ben burada giderdim Amerika'ya da. İşte. Zaten Amerikalılar yapmış bu oyunu, sıkılmışlar Amerika'dan. O yüzden burada kalacağız.